Oo, şuradan ne güzel tablete bakayım. Ay, çok komik bir oyun var ya bu. <laughs>
Üç, dört.
Aa! Aa! Ne yapıyorsun?
Ah, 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 ay, ay gülmekten karnım ağrıyor arkadaşlar.
Şurada bir video izletmedin ya. Uf.
Ay.
Şurada bir video izletmedin. Seni hiç sevmiyorum.
Bana ne?
Ya ne güzel uyuyordum be. Git.
Uykucu.
Sensin o.
Aynen zaten anca o yemek yap. Yemek yap.
Ya saat zaten kaç ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir duy, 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 duy.
Daha saat dokuz, niye uyandırıyorsun?
Ha. Şimdi şuraya şöyle bak.
Bakayım.
Hayır, aşağıya in de şöyle bak.
Bakıyorum.
Dur şöyle. Yoğurt.
Ya ne yapıyorsun pislik? Ya bir gidin ya.
Aha.
Ay çok uykum geldi.
<laughs> Gel gel bir gel gel. <laughs> Gel gel. Kız gel.
Uyuyacağım.
Kadın gel. Ha, gel gel bak. Bak. <laughs>
Ya ben uyuyorum, sizi dinlerim.
Kız gel.
Gelmiyorum be.
Gelmezsen gelme. Uf, ben bunun gününü göstereceğim. Şöyle çakma alayım da şurayı yakayım. Oo, şöyle yakayım. Alevleşti. Şuraya bir de odunları şöyle alevleştireyim. Oo. Oo, kaç kaç ev yanıyor, kaç. <laughs> Birazdan alarm verilir zaten. Ahaha. Oo.
Aa! Yardım et! Nasıl çıkacağım?
Allah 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 Allah
Ay, saklan saklan.
Ya merdivenler hep dostluğu yangın.
Allah.
Ya kurtar beni buradan.
Saklan. <laughs> Nasıl da yeniyorlar bak. <laughs> La ben bunları yaktım da bir şey olmasın. Aa! Hayır hayır.
Yardım edin.
Aa!
Yardım edin.
Oo! <laughs> Başlattım. Söndü. Ay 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 bayılmışlar. Hayır. Hayır yapamam bunları. Hayır. Söndür sönsene be. Hayır hayır hayır. Of ya, ne yaptım ben? Ölmüş. Bayılmışlar sanıyorum. İnşallah ölmezler ya da ölmüşlerdir. Gerçi hemen fark ettim de söndürdüm, bir şey olmamıştı. Söndür söndür söndür.
Söndürsene ya. Hadi biraz daha hızlı ol be. Hadi. Hah, yangını söndürdüm. Oh, çok güzel oldu. Arkadaşım. Kardeşim. Eh, of, burada lan. Eh, kardeşim. Kardeşim. Doktorlar. Ah. Bilgisayar. Oo tamam. Bu kız kardeş. Ee, bir gün yani bir saat sonra iyileşecekmiş. Bu erkeğe bakayım. Kaydettim. Heh. Aa, iyileşmedi.
O. Bak çocuk. Seni yok eder. Ay. Ay bay bay bay.
Ya ayağa kalkma kalkma. Ameliyat olun bunu olur. Tamam. Şey ee, bence sen TikTok'a çek. Ben iki, bir de yolda dans edelim.
Olur olur.
Tamam o zaman hadi gel yola gidelim. Ha ha o o o o o yandan yana.
Oh, yeşil ışık yandı sonunda ya. Aa, çocuklar çıkın. Çocuklar iyi misiniz? Çocuklar. Çocuklar kalkın. Ben bunları bunları iyi mi ya?
Dım dıt dım.
Neden? Of ya, ben niye bu çocukları öldürdüm ya? Of. Uf, keşke çarpmasaydım ya ama. Of.
Arkadaşlar ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar ee, şu arkadaşımızın, İklil arkadaşımızın YouTube kanalı var. YouTube'a İklil Kaldırım yazın ve abone olun.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video için bayağı uğraştık.
Evet, iki kere çekmek zorunda kaldım.
Aynen. Çünkü YouTube yani video çektiğim yerde bir bozukluk oldu ve iki kere çektim. Hatta bunda da bir anda video başladı ama neyse ki ben hemen fark edip kapattım. Bir saniye bile sürmedi. Ee, İklil Kaldırım'ın kanalına abone olursanız bir de benim kanalıma yorum yazarsanız, like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.